Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evlat! İki adımdır, onları at. Muhakkak erersin. Birinci adımı dünyadan at, öbürü ahiret olur. Bir adım nefsinden, bir adım yaratılmışlardan. Ötesi malum. Şu dışı bırak, hemen iç aleme geçersin. Bu işin bir başlayışı, bir de bitişi vardır. Sende başlar, tamamı Allahu Teala'dan biter. İpini, seleni bir yere at, amel kapısına otur. Bu talep sahibi olursan, yapılan işten daha yakın olursun. Yatağında oturma, yorganın altından çık ve kilitli kapılarını aç. Sonra amel etmeyi iste ve çalışma yolunu ara. Kalbini zikre yaklaştır. Ona en çok dirilme gücünü hatırlat. İnsana bir ibret levhası olan kabirleri düşün. Düşün. Hak Teâlâ bu kulları o gün nasıl bir araya toplayacak ve kudreti önünde duracaklar. Bu düşüncelere devam edersen kalbinin karartısı gider, kederli hali temizlenir. Bina sağlam temel üzerine kurulursa sabit olur ve yerleşir. Herhangi bir bina sağlam temel üzerinde değilse onun yıkılması mukadderdir. Halini zahir hükümlere göre yaparsan kulların hiçbiri onu yıkmaya gücü olmaz. Şayet zahir hükme bağlı değilsen, yani dini emirlerin dış hükmünü yerine getirmezsen, hiçbir halin sebat bulmaz ve hiçbir makama sahip olamazsın. Doğruların kalbi sana dargın bakar ve seni görmeyi istemezler. Yazık sana ey cahil! Sana göre din oyuncak, karışık bir şey. Hayır, anladığın gibi değil. Kafanda keramet yok. Ey karıştırıcı ve korkutucu adam! Kendini söze haklı gördün. Halbuki sende öyle bir ehliyet yok. Bu ehliyet insanlar arasında sayılacak kadar tek olanlara verilir. Bu hak ayrıca iyiler arasında bazı fertlere tanınır. Onlar ehliyet sahibi olmadan konuşmazlar. Aksi halde adetleri susmak olur. Onlar şifreli konuşur. Söze pek önem vermezler. Onlar arasında söylemek emrini alan nadirdir. Emir alınca konuşur, konuşmaya başlarlar. Ama ne hallerle! Artık o konuşma sonunda haber olarak verilen şeyler açık bilinir. İşlerin sırrına ve kalbine izafesi, zevahiri kurtarmak için olduğu anlaşılır. İşte bunlardandır ki Hazreti Ali şöyle buyurdu. Perde açılsaydı yakinim artmazdı. Yine şöyle söyler. Rabbim kalbimi gösterdi.
Ey cahiller! Bilgin kişilere karışınız ve onlara hizmet ediniz ve ilmi onlardan belleyiniz. İlim hak erenlerin ağzından alınır. Bilgi sahipleriyle otururken edebinizi takınınız. Onlara itirazda bulunmayınız. Onlardan maddi şeyleri talep etmeyiniz ki bilgilerinden fayda alasınız ve bereketleri üzerinize yağsın ve yararlı halleri sizi sarsın. İrfan sahipleri huzurunda susarak oturunuz. Zahit kişilerle otururken kalp aleminizi güzel tutunuz. İrfan sahibi öyle kimselerdir ki her anı mesafe alır. Bir an öncesini geçer. Onun her dem yaratana karşı korkulu saygısı artar. Onun varlığı önünde boynunu eğer. O daima kendini gözetenden çekinir. Başkasından korkmaz. Onun saygılı korkmasındaki artma, yakınlık duygusunun artmasından ileri gelir. Fazla susması, onun müşahede halinin fazla olmasındandır. Hak Teâlâ'nın kutsi sıfatları, arif olan kimsenin nefsini, tabiatını, şahsi istek ve adetlerini, hatta mevhum olan varlığını dahi yokluğa batırır ve artık konuşamaz hale getirir. Kalp hali ve makam diliyle konuşur ama kendisi yoktur. Nimetlerin inzalini anlatır. Elinde mevcudu nimetleri kendine mal etmeden Hakk'ın nimetlerini belirtir. Onlar hazır nimetten fayda almak için sessiz oturur, kalplerinden akıp gelen şarabı içerler. Bir kimse irfan sahipleriyle oturmaya fazla rağbet ederse nefsini anlar. Yaratanına karşı boynu eğik olur. Bu yüzdendir ki nefsini bilenin Rabbine karşı boynu eğik olur derler. Yine bundandır ki nefsini bilen, anlayan Rabbini bilir. Nefsinin ne olduğunu anlayan zat, Allahu Teala'ya ve onun yarattığı kullara karşı gönlünü engin kılar. O nefis, kulla yaratan arasında bir hicap sayılır. Onu iyi anlayan çekinir ve yaratanının şükrüyle uğraşır. Şükrünü devam ettirdikçe Hak Teâlâ nefsi hakkında o kula yeni bilgiler ihsan eder. Ve o insan bilir ki yaratan ancak dünya ve ahiret için hayrı emreder ve onu öğretir. Bundan sonra o iman sahibinin dış alemi şükürle meşgul olur. İç alemi ise hamde devam eder. Dış hali her ne kadar dağınık olsa da iç alemi topludur. Bulunduğu iç hali örtmek kastıyla dıştan hüzünlü görünür ama iç aleminde sevinçlidir.
İman sahibi için durum böyle olsa da irfan sahibi için böyle olmaz. Onun içi hüzünle doludur. Sevincini dıştan göstermek ister. Çünkü o şiddetli bir arzuya sahiptir. Kapıyı bekler. Hal böyleyken neler geleceğini bilmez, üzülür. Ve düşünür ki yaptığı ret mi olur yoksa makbul mü? Acaba kapı açılacak mı yoksa yüzüne mi vurulacak? Nefsini anlayan iman sahibinin hali irfan sahibine benzemez. İman sahibi bir hale sahiptir, o halle avunur. Halbuki hal daima değişir. O bunu pek anlayamaz. İrfan sahibi makam ehlidir. Makamsa sabit olur. İman sahibi halinin değişmesinden korkar. İmanı zevale erecek diye üzülür. Bu sebeple kalbinin hüzne boğulduğu olur. Bu arada dıştan güler, yüz gösterdiği de olur. O, korku anında içinde saklı hüznü göstermemek için güler, konuşur. Yüzü güler ama kalbi korkuyla kesilir gibi olur. İman sahibi bazen halka sert ve hüzünlü yüzle çıkar. Sebebi onlara emir ve yasakları bildirmek içindir. Halka emri ve yasağı bildirirken bir peygamber vekili olarak konuşur. Allah yolunda olan büyük zatlar işittikleri iyi şeyleri yaparlar. Yaptıkları iş onları Hakk'a yaklaştırır. Yaptıkları yararlı iş sonunda kalp kulaklarıyla vasıtasız onun öğüdünü dinlerler. Bu hal uyku gibi bir hale geçip yaratılmışlardan uzak hak ayıklığına erdikleri zaman olur. Kalbin sıhhat bulursa halkı kaybeder. Onlara gözünü yumarsın ve hak tarafından sana ayıklık gelir. Onu dinlersin. Bu hal gizlide ve aşikarede devam eder. Açıkta olursun. İlahi varidat sana gelmeye başlar ve onun hükmü sır alemi yoluyla sana gelir ve kalbi sırlarla doludur. O hikmetli işler kalpten iyileşen nefse oradan da dile gelir. Dildense halka gelir. Halka konuşmak isteyen bu yolda konuşmalı, bu yol kapalıysa susmalı. Allah yolunda can koyanların cinneti, tabiata kulluk etmemek, nefse ve hevai şeylere akılsız olmak, şehvet ve geçici tatlara karşı kör olmaktır. Onların deliliği budur. Bayağı aklını yitiren delilere benzemezler ama onlara da deli denir. Bir soruya cevap veren Hasan-ı Basri şöyle der: Siz onları görseydiniz deli derdiniz. Onlar da sizin bu halinize baksalardı bir an bile Allah'a inanmamış olduğunuzu söylerlerdi. Halkı bırakıp halvete çekilme halin iyi olmalı. Burada halvetin asıl manası kalbi bütün fani şeylerden temiz tutmak, iç alemi, dünya, ahiret ve hakkın zatından gayrı her şeyden temizlemektir.
Bu hal, geçmişteki velilerin, iyilerin ve peygamberlerin halidir. Onların gittiği yol budur. Tek başına emri maruf ve nehy-i anil mülkerde bulunmak, 1000 kişiyle gizliliğe geçip ibadet etmekten benim için daha sevimlidir. İman sahibi nefsine baktı, gözlerini yumdu, ümitlerini kesti ve uygunsuz arzusunu reddetti. Ta ki nefsin görüşleri kendi helakına sebep olmasın. Nefsin yaşaması ancak kalp ve sırra uyması sonunda olabilir. Nefse ve sırra uyulması, görüşlerinin dışına çıkmaması ve her bakımdan birlik olması şartıyla olur. Sır ve kalbe uyan nefis, onların emirleri gereğince emreder, yasak bildiklerini yasak sayar ve onların seçtiği dışında bir seçme yapmaz. İşte bu nefse mutmainne nefis denir. Bu nefis, sır ve kalp bir talepte birleşirler. Her üçünün de bir maksadı vardır. Nefis bunu kazanınca ona gereken şey devamlı mücadelenin azaltılmasıdır. Hak Teâlâ'nın sende ve diğer yaratılmışlarda yaratmakta olduğu fiil tecellisi dolayısıyla münazara etme. Kendi şahsi görüşlerini ortaya atma. Hak Teâlâ'nın şu ulvi kelamını duymadın mı? O, yaptığı işten sorumlu değildir. Öbürleri yaptıklarından sorumludur. Hakka tabi olmak senden hayli uzak. Edebini takınırsan pekala. Aksi halde şu hoş yerden kötü bir şekilde atılırsın. Edebini iyi eder, uyar olursan o güzel yerde yerli olur, ikram edilirsin. Allahu Teala'yı seven onun katında misafirdir. Misafir, hiçbir zaman için ev sahibinin arzusu dışında herhangi bir şey yemeye, içmeye ve hatta giymeye yetkili değildir. Bütün halinde onlara uyması, sabırla, uysallıkla onun emrini dinlemesi icap eder. O, bu hale devam edince denir ki, her gördüğün şey sana müjdecidir ve daima Hakk'a arif olanlarla karşılaşacaksın. Bu halin devam ettikçe o kulun kalbine dünya, ahiret ve hakkın gayrı her şey yok olur. Bütün konuşman Allah için olmalı. Aksi halde susmak senin için daha iyidir. Yaşaman Allah için olmalı. Olmuyorsa ölüm senin için daha hayırlıdır. Allah'ım bizi taatinden diri eyle, öbür alemde taat ehli olanlarla dirilt.
Ey evlat! İman sahibi nefsini itici olur. Sonra terbiye eden ve öğreten bir eren kişiyle de sohbet eder. Küçük yaşından ölüme kadar onun elinde bilgiler edinir ve terbiye alır. O eren kişi, iman sahibine ilk zamanda Allah'ın kitabını okutur ve ezber ettirir. İkinci halinde ise peygamberinin sünnetini öğretmeye başlar. Bunları yaparken o iman sahibini daima başarı takip eder. Bu yüzden bildiğiyle amel eder. Yaptığı her iyi amel Hakk'a yaklaştırır. Her ne zaman ki bildiği iyi işi yapar, Allahu Teala ona bilmediği şeylerin tılsımını ihsan eder. Bu yapılan amellerde kalp daima Hakk'ın kuvvet kademinde durur. İman sahibinin ihlası onu Hakk'a yakın kılar. Yaptığın her ibadet seni Hakk'a yakın eylemeli. İbadetin tadını almalısın. Hak'la arana ünsiyet peyda olmalı. Bunlar olmuyorsa bilesin ki ibadet edemiyorsun. Yaptığın ibadetlerde karışıklık var. O karışık şeylerin ne olduğunu bilir misin? Onlar gösteriş ve nifak alametidir. Dıştan Allah için yapar görünüp kalbinde halka gösteriş ve onlardan maddi bir talep bulunmasıdır. Ey amel sahibi! Sana ihlas gerek. Bu yoksa boşuna yorulma. Sana daima hakkı murakabe ve onun varlığını özüne yakın bilmek düşer. Gizlide aşikarede bu hali benimse. Bilhassa halktan ayrı kaldığın zaman hakkın yakınlığını düşün. Yalnız hak arasında olunca hakkın yakınlığını anlatma. İçine kurt düşen nifak sahiplerine has olup bilhassa gizli ve hakkın bulunmadığı yerde onun yakınlığını duymak, ihlas sahiplerinin hali olur. Güzel bir kadın veya seni yoldan alacak herhangi bir şey görsen gözlerini yum. Bilhassa şahsi arzu ve tabiat gözünü. Hakkın sana nazarını hatırla, şu ayeti düşün. Hangi halde bulunursan bulun ve ondan, yani Kur'an'dan ne okursan oku ve sizden hangi ameli yaparsanız yapın ki o yaptıklarınızdan birine daldığınız zaman şahit olarak üstünüzdeyiz. Yerde ve gökte zerre ağırlığında bir şey Rabbinden gizlenmez. Hatta daha büyüğü de, daha küçüğü de hepsi Kitab-ı Mübin'de yazılıdır. Haram olan şeylere bakmaktan gözünü yum. Bir an bile nazarı senden ayrılmayan, bilgisi bütün halini kuşatanı daima an.
Hakla görüş teatisine girişmez ve niza yoluna kapılmazsan yapmacık kulluğun ölür. Yerini hakiki kulluk alır ve şu ayeti kerimede bahsedilen zümreye katılırsın. Muhakkak kullarıma senin sultanlığın olamaz. Daima Hakk'a şükret. Ona karşı yaptığın şükür tahakkuk ederse halkın kalbi seni sever ve dilleri seni över. Seni herkese karşı sena ederler. O zaman şeytan ve yardımcıları sana sataşma yolu bulamazlar.